Yeni yıl hediyen yanımda, 2 hafta geçerli 15 GB internet. Bay Aydın kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün VODAFON yine yaptı yapacağını ve 2 hafta geçerli yeni yıla özel 15 GB internet veriyor. Tabi bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Daha ek paketlere düşmediği için bugün alamıyoruz. Önceden sizi uyarayım ki internet geldiğinde alın, boşuna gitmesin diye bu videoyu paylaşmak istedim arkadaşlar. Yeni videolar gelmesi ve o videolardan faydalanmanız için abone olup takipte kalıp bildirimleri açmanız yeterlidir arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, VODAFON yanımda olmayanlar VODAFON yanımda indirsin, yanımda olanlar şöyle yanımda giriş yapıyor dostlar. Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar 70 TL hediye de veriyor. Onu da bir ara açıklayacağım. Şöyle arkadaşlar yana kaydırdığımız zaman yeni yıl hediyen 15 GB internet diyor. Şöyle basıyoruz arkadaşlar. Şöyle şimdi al diyor ama sisteme düşmemiş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bizi direkt ek paketlere atıyor. Şöyle ek paketlere bir iki güne düşecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey video izledikten sonra bir iki gün beklemek. Yılbaşında yani 2023'e girmeden önce internetinizi mutlaka alacaksınız arkadaşlar. Şöyle internet kısmından bakacaksınız arkadaşlar. Düşecekse buraya düşecek. Yani ek paketler sisteminin oraya düşecek arkadaşlar. Buradan ben daha önce paket almadım. Tabi hesabımda yeterli bakiye de yok. Eğer olsaydı alıp belki ek paket aldığımız zaman da bize 15 GB daha verebilir. Bunu hiç denemedim. Ben TL yükleye bastıktan sonra belli bir miktar para söylediği için maalesef bunu yükleyemiyorum arkadaşlar. Sizden ricam şudur. Videoyu izledikten sonra bir iki gün beklemenizdir. Mutlaka <clears throat> 15 GB internetinizi alacaksınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için herkese teşekkürler dostlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.